Hepinize merhaba.
Hep.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Kanal açayım dedim ve açtım. Bugün ilk videom Brawl Stars olacak arkadaşlar. Yanımda kuzenlerim var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Evet arkadaşlar. Hemen maça girelim. VS atacağız.
Arkadaşlar herkese ezip geçeceğim. Arkadaşlar beni tanımayanlar için 55 abone Legendary Leon diyelim.
Hadi bakalım. <laughs> Bot Barley kestim. Kesemedim.
Aga Emz var, Emz var.
Nita. Oo. Aa, hayır.
Nerede bu?
Ölüyordum. Bot ölmek.
Ben öldüm.
Gerçekten mi?
Vallahi Emz botları çok iyi oynuyor.
Aa, ben de ölüyorum. Evet. Melek neredesin? Oy Emz. Melek neredesin acaba?
Nesin ki sen?
Bulum.
Bakalım kim alacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada öldüm söyleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ismimi de değiştireceğim. Kanalımın adını yapacağım.
Aydınlık Çocuk.
Evet. O Shelly var 5 yüklü. Hemen şuradan gideceğim. Şöyle gideceğim. Aldım. Tamam. 7 yüküm var arkadaşlar.
Kanka akses bas, akses bas.
Oo. Basamadım. Neyse arkadaşlar. Hemen bir dahaki maçımıza girelim. İlk önce isim değiştireceğim. Şuradan ücretsiz. Aydınlık.
Kanka yeter mi ki? Aydınlık
Aydınlık.
Çocuk. Aa yetti. Devam edelim.
Bir dakika. Şeyde Ç'yi büyük yapacağım arkadaşlar. Çünkü Ç büyük.
Kanka şurada.
Çocuk. Aynen. Devam diyorum.
Tekrardan yaz diyor kanka.
Aydınlık.
Çıktı kanka orada. Aydınlık Çocuk.
Evet.
Tamam kanka şimdi burada onayla yazacaksın büyük harflerle.
Onayla mı?
Aynen kanka büyük harflerle onayla.
Tamam.
Bunu büyük yap. U. O da büyük.
O.
Onay.
Nay. La.
Onu da büyük.
Hı. Tamam. Ve kanalımın adı Aydınlık Çocuk oldu arkadaşlar. Hemen bir daha maça girelim.
Evet arkadaşlar hemen öldük çünkü.
Evet.
Evet, hemen şuradaki yükümü alacağım.
Arkadaşlar bu hesapta çok bir şey olmadığı için o yüzden böyle karakterler var arkadaşlar.
Evet. Kanalım da yeni, hesabım da yeni olduğu için karakterlerim iyi değil.
Aynen bekleniyordu.
Aa, aa.
Ping var. Kes.
Öldüm.
Arkadaşlar ben birisini kestim. El
Evet.
Nerede bu ya?
Primo.
Abimsini izliyoruz şu an.
Abimsin benim.
Abimsin Melek mi?
Evet.
Ne karakteri?
Arkadaşlar Emzim.
Ems.
Aa, sen nesin?
Evet. Kral 99 Blue aldı sanırım.
Neredesin Melek sen?
Ve 2-2 kaldınız.
Sen kaç yüklüsün?
11.
Oo.
7.
Evet. Bakalım kim alacağız? 7 yüklü Emz mi yoksa 11 yüklü Edgar mı? Hadi bakalım.
Nerede?
Ve VS başladı. Ve kazanan çok hızlı oldu ve bitti.
Çok hızlı oldu. <laughs>
Arkadaşlar ikinci olduk.
Evet. Şimdi.
Acı haritayı her zaman değiştiriyorum.
Evet, ben dur bir bakayım, haritaya bakayım. <laughs> Ne olduğunu bulamadım bu arada, ne kullansam. Bakayım. <laughs> Şöyle bakayım. Colt alacağım. Hazırımı verdim. Acaba ne aldılar arkadaşlar?
Bakalım arkadaşlar. Ben arkadaşlar Surge oldum.
Sen kanka. Kral 99.
Hop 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 hop. Öldü.
El Primo var yanımda.
Arkadaşlar hemen ben öldüm arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Imperium'un kız kardeşinden öldüm.
Yani Rosa.
Aynen. Yakına giren ben. Surge'la yakına girdim.
Aa!
Piu.
Oo, 5 yüklü bu mu Melek? Yani abimsin.
Kaçın.
<laughs> Ah ah ah.
Allah!
Oy.
Arada kaynattım beni de.
<laughs> Nasıl öldüm ya? Neyse. Bu sefer VS atmayalım. Beraber bir üçlü girelim arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, ben grup davet atayım.
Tamam.
Ben
Çık kanka gruptan.
Çıkalım hemen.
çıkıyorum hemen.
Atayım ben.
Şöyle yapalım. Elmas.
Kanka bir savaş topu.
Aynen, savaş topu olsun. Şuradan bu sefer
Ben Mortis alayım.
Penny seçeceğim ben. Hazırımı verdim.
Ben de Emz olayım arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım arkadaşlar, bot maçı değil.
O, hadi bakalım.
Kanka ben Mortis'im. Direkt rahat ve rahat atarım.
Kaçın. Bunlar ne ya?
Allah.
O.
Benden daha iyi Frank oynayan biri mi var?
Hayır. Aa!
Arkadaşlar bunlar ne pro oynuyormuş ya.
Vallahi. Bakarız ya.
Ve bunlar topu salmışlar ki.
Belki alırız, belki kaybederiz.
Aga bunlar topu salmış.
Topu mu salmışlar?
Evet. Kanka kaleyi kapattılar.
Saldır. Gerçekten mi?
Vallahi kale kapandı şu an. Ne yapacağız? Kalenin açılmasını bekliyoruz şu an.
Arkadaşlar ya.
Geldim.
Şu kale kapatma taktiğini yapmayın ya.
Hayır. Gerçekten.
Vallahi artık üşeniyorum.
Yardım edin.
Geliyorum.
Yardıma ihtiyacım var. Öldüm. Evet.
Top adamlarda.
Hadi alalım şu maçı.
Allah. O kaçtım ben.
Helal.
Arkadaşlar bunlar çok vuruyor ya.
Oo, Frank geliyor. Frankenstein. Sıktım, sıktım, sıktım.
Hop.
Sıkamadım, sıkamadım. Dur.
Arkadaşlar 2 saat Frank'i
Hayır.
Kanka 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 alın
Hayır
öldürüyor.
şunu.
ya.
Al işte.
Topu nasıl alamadım ya?
Top bu arada.
Şöyle.
Alın.
Hoppala. Hoppala şurada. Hoppala bir de şöyle.
Helal. At bana kral 99. Helal.
Kanka. <laughs>
Aa. Yardım. Helal. Çok güzel bıraktım. Top bende mi?
Evet sen de at.
Tamam. Gol. Aydınlık Çocuk gol attı. Evet.
Kira yani çok şaşırdım.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu bu maç bitince kapatırım.
Hop saldırı.
Evet.
Kanka let's go'la. Şu uzatmalara gidecek.
Ems.
Minik let's go'la, let's go.
Top neden bende?
Ah! Öldüm ya. Ve uzatmalar.
Ve gol.
Ve gol. Kazandık arkadaşlar.
Abim senin gol attı.
Evet ve yıldız oyuncu ben olmuşum Aydınlık Çocuk olarak. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz.